Bu videoda her kostüm enderliğinin en iyi kostümünü bulup onunla oynayacağız. Toplamda 6 kategorimiz var. Bakalım en güzel kostümler hangileri hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda her kostüm enderliğinin en iyi kostümünü bulup onunla oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi toplamda 6 tane kostüm enderliğimiz var. İlk olarak Ender'den başlayacağız. Ve her kazandığımızda da bir sonraki enderliğe geçeceğiz. Bu arada listemiz tamamen kişisel. O yüzden herkesin zevkleri farklı olabilir. Herkes her enderliğin en sevdiği kostümü yorumlara yazabilir. Bakalım en zevkli kim, onu da öğrenmiş oluruz. Burada arkadaşlar eski kostümlere baktığımız zaman hepsi ana karakterin boyanmış hali gibi. Mesela bakın bu normal Colt'un renklerinin değişmiş hali gibi. Aynı şekilde bu da böyle Edgar'ın boyanmış hali gibi. Ama burada Galaktik Gale'i gördüğümüz zaman arkadaşlar bambaşka bir kostüm. Sanki Ender değil de Süper Ender bir kostüm gibi duruyor. Benim Ender kategorisindeki en sevdiğim kostüm Galaktik Gale. Şunu şöyle hemen satın alalım. Bu arada bu kostümü de ilk defa oynayacağım. Baksanıza geliş animasyonu bir şekilde uçuyor kaçıyor vallahi ben bunu çok seviyorum. Bu arada her oynadığımız karakteri de en iyi olduğu oyun modunda oynayacağız. Gale'in kesinlikle en iyi olduğu oyun modu savaş topudur. O yüzden savaş topu gireceğiz. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle oynaya basalım ve ilk maçımıza başlayalım. Evet, haritamıza bayağı açık bir harita. Şansımıza vallahi güzel denk gelmiş. Karşıya bizi öldürebilecek çok bir karakter gelmemiş. Bu maçı kolay bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Şu uzakta uzakta adamları darlayalım. Arkadaşlar bakın kostüm vuruş animasyonu falan normal. Ekstra bir şey yok ama bana kalırsa görünüşü aşırı yani. Diğer ender kostümlere göre kesinlikle çok önde. Şöyle direkt sütünün içeriye vuralım. Arkadaşlar ulti de olsun, ben burada bir gol attıracağım takıma. Bakın üstümüze geliyorduk. Adamı yavaşlattık ve öldürdük. Sütü buradan gole gidiyor ama öyle bir gol atışı yok kardeşim benim. Vallahi hiç ulti basmayacağım ben buna. Direkt öldüreceğim şunu. Güzel. Ultiyi doldurduk. Eğer takım bir elini taşın altına koyarsa burada bir gol atacağız. Bu arada takımdakiler de birazcık garip oynuyor vallahi. Oğlum gelsenize buraya, ne yapıyorsunuz? Heh. Bak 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 sütüye bak, aslan kardeşim sütü be. Şu şöyle geri ittirelim arkadaşlar. Oğlum her şeyi ben yapmayayım, bir gelsenize buraya, gözünü sevdiklerim. Şut. Arkadaşlar atamadım. Vallahi diyorum bizim takım ne armut topluyor ya. Neyse. Birazcık zor bir maç olacak ama ben gene kazanacağımızı düşünüyorum. Allah, karşı Mortis'i gördünüz mü? <laughs> Adam bütün vuruşları duvara attı vallahi. Oğlum koş Surge koş, atarsın buradan aslanım, atarsın. Hadi paşam koş. Arkadaşlar ben atacağım. Vallahi ben atacağım. 1-0 yaptık, süper. Karşı takımdakiler de çok garip oynuyor. Bizim takımdakiler de çok garip oynuyor. Yani kostümle fazla anlatacak bir şey olmadığı için bir yorum da yapamıyorum fazla ama. Bak Mortis yine duvara vurdu oğlum. Ben de atamadım arkadaşlar. Yemin ediyorum panayır gibi maç. <laughs> Herkes kötü oynuyor. Karşıdakiler o kadar garip oynuyor ki benim de elim kolum tutmamaya başladı. Vallahi şu maçı kazanıp hapishaneden çıkmak istiyorum artık, yeter. Gol atalım lütfen. Ver bana pası. Şunu bir geri ittirelim ve arkadaşlar 1-2-0 güzel. Sonunda kazandık. Çok değişik bir maçtı. Ben maçı hafızamdan silmek istiyorum. Ama yine de yıldız oyuncu olmuşuz abi. Güzel. Şimdi bir sonraki enderliğimize geçiyoruz. Bu arada videonun sonunda da buradaki rastgele hiper şarj ödülümüzü açacağız. Bakalım hangi karaktere çıkacak merak ediyorum. Arkadaşlar benim en kararsız kaldığım kategorilerden biri süper ender kostümler. Neden diye soracak olursanız burada rekabet çok fazla. Yani bir sürü güzel kostüm var. Mesela bakın ben şey de anlamıyorum. Yeni çıkan kostümler aşırı güzel. Mesela buradan Melekçi'ne baktığımız zaman animasyonları olsun, efektleri olsun aşırı güzel. Ama mesela Kaptan Crow çok eski duruyor.
Yani o yüzden eski kostümler bence çok da iyi değil. O yüzden benim en sevdiğim kostüm burada baş düşmanlarımdan biri olan Jessie'nin kostümü. Bunun nedenini size maçın içinde söyleyeceğim. Ama öncelikle bu kostümü satın almamız gerekiyor. Şöyle 79 taşa satın aldık. Yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada her kostümü satın alalı gidiyoruz. Ama bundan sonraki kostümler daha bende olan kostümler arkadaşlar. Şöyle Jessie'mize geçelim. İsmi de birazcık garipmiş. Söylenmesi zor. Jessie'nin de en güzel olduğu oyun modu normalde soygun modu ama burada şu an soygun olmadığı için mecburen başka bir oyun moduna geçeceğiz. En oynanabiliri şu an sıcak bölge gibi duruyor. Şöyle sıcak bölgedeki Jessie maçımıza başlıyoruz. <laughs> Benim bu kostümü çok sevme nedenlerimden biri de oyuncak hikayesini çok seviyorum. Belki o yüzden olabilir. Ve bu kostümün arkadaşlar vuruş animasyonları çok gizli bir şekilde gidiyor. Bakın şimdi. Çok ince bir çizgi haline gittiği için mermileri tutturmanız daha kolaylaşabiliyor. <laughs> Böyle dedikten sonra da bütün mermileri kaçırmam. Arkadaşlar vallahi çıldıracağım. Oğlum gelin buraya ya. Sanki profesyonel oyuncu arkadaşlar adamlar öyle bir kaçıyor ki mermilerden kafayı yersiniz. Hop şunun gideceği yere vuralım bir tane, tamam. O ortayı tekrardan ele geçirmeye başladık. Aslanlarım çalışın. Bu sefer geçen maça göre takım birazcık daha iyi gelmiş gibi duruyor. En azından ölmüyorlar. Baksanıza vallahi adam sol tarafta Mortis'i domine etti. Oğlum şu Colette'de de vurun bir tane. Colette yat oğlum aşağı. Gideceği yerlere vuralım. Oy vallahi iyi oynuyoruz ha. Taret'i ortaya koyduk. Şunu hızlandıralım. Camman basalım. Bir şeyler yapalım. Ben burada ölmeden şu tareti bir kere koyalım. Taret de köpeğe benziyor. Şunun tipi baksanıza, kulakları falan var. <laughs> Supercell ya vallahi bu işi yapıyor. Çok komik kostümleri ortaya çıkartabiliyor. Ben vallahi Kaka Spike'ı da çok seviyorum. Kimse sevmez ama ben seviyorum. Değişik bir kostüm, yaratıcı bir kostüm. Bu arada karşıdaki Mortis'i bir ortada göremedik vallahi. Köşeler takılıp duruyor aslanım. Gelsin ortaya, belki bir kapışır mapışır bir şeyler yaparız. Adamlar ortaya gelmedi vallahi, kimse öldüremedik ya, neyse. Sağlık olsun. Aa, şimdi mi geliyor oğlum çakal? Bir tane daha koydum tareti. Arkadaşlar hayatımda kazandığım en kolay maçlardan biriydi. Ve gördüğünüz gibi maçı da kazandık. 5'e 0 oynamışız. Yine yıldız oyuncu olmuşuz ve hiç ölmedik bile. Gerçekten ilginç maçtı. Şimdi bir sonraki kategorimize geçiyoruz. Bir sonraki kategorimiz destansı kostümler. Burada da gördüğünüz gibi 199 tane kostüm var. Oyundaki en çok kostüme sahip olan kategori zaten destansı. O yüzden burada bayağı fikirler ayrılacak gibi duruyor. Ama benim seçeceğim kostüm harbi diyorum çok güzel. Ve bana kesinlikle hak vereceksiniz. Benim en sevdiğim destansı kostüm Melek Max. Bunu zaten sebebini size maçın içinde de anlatacağım. Öncelikle baktığımız zaman Max'in arkadaşlar çok da iyi bir kostümü yok gibi duruyor. Ama Melek Max geldikten sonra işler harbi diyorum çok değişti. Max'in en iyi olduğu oyun modu savaş topu olduğu için Max'le savaş topunu oynayacağız. Aksesuarlarımız ve eşyalarımız da gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle oynaya basalım. Maçımıza başlayalım. Evet, maçımıza başladık. Karşıda Dynamike, Emz ve de Darryl gelmiş. Darryl'in kostümü baya acayip duruyor. <laughs> İlk defa ben böyle bir kostüm oyunda görüyorum. Melek Max'in en sevdiğim yanı vuruş animasyonu falan çok karizmatik olması arkadaşlar. Baksanıza mavi ışık gibi gidiyor böyle. Şu Dynamike'i bir yakalayalım şurada bir. Dynamike gel oğlum buraya. Max hızlı olduğu için Dynamike'in mermilerinden kolay bir şekilde kaçıp adam öldürebiliyorsunuz.
Hop şöyle aksesuarda bastık, adamı öldürdük gördüğünüz gibi. Karakterin vuruş animasyonu harbi diyorum çok iyi ama ulti animasyonu en iyisi. Benim oyunda en çok sevdiğim ulti animasyonu hatta Melek Max'e ait olabilir. Bir ulti doldurursak göstereceğim size ama şimdi açık alanda göstermek istiyorum. Ya şunu bir öldürün oğlum, her şeyi ben yapmayayım, güzel. Bakın şimdi ultiye bir basacağız, sırtımıza kanatlar falan çıkıyor gördüğünüz gibi. Aşırı iyi değil mi? İlk bastığımızda böyle bir patlak bir animasyonu var, onu da çok seviyorum. Bu maçı hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Umarım takımdakiler elini taşın altına koyar derken biz burada gol yemeyelim. Vallahi gol yiyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Durun bakalım bir. Valla bizim Dynamike iyi oynuyor da bizim takımdaki Tara birazcık garip oynuyor. Çözemedim adam hareketlerini. Hiper şarjımız doldu. Ultiyi de doldurursak beleşe bir gol atacağız gibi duruyor. Şimdi burada hiper şarj attı, ultiyi bastım. Arkadaş top aldım, ileri doğru gidiyorum. Bakın benim burada Dynamike'ın durdurması imkansız. Şut ve 1-0. <laughs> Ya Max harbi diyorum çok saçma bir karakter ve aşırı güçlü. Adamlar da bence şu an ne olduğunu şaşırmıştır. Oy, Tara'dan beklenmedik hareketler. Ben en iyisi şurada gideyim, ikinci golü de atayım da arkadaşlar maçı kazanalım, süper. Vallahi bakın tadında bir maçtı. Ne çok uzun sürdü ne de çok kısa sürdü. Ben vallahi bayağı bir keyif aldım. Zaten gördüğünüz gibi oyun bizi yıldız oyuncu seçmiş zaten. Şimdi bir sonraki kategorimize geçiyoruz. Arkadaşlar bir sonraki kategorimiz gizemli kostümler. Burada bayağı bir fikir ayrılığına düşeceğiz gibi duruyor. Çünkü bu kategoride çok güzel kostümler var. Mesela Ares Nani bence oyunun en güzel kostümlerinden biri. Onun yanında Ay Muhafızı Crow falan da çok güzel. Ama arkadaşlar ben biraz da troll kostümleri sevdiğim için <laughs> benim en sevdiğim gizemli kostüm Kaka Spike, baksanıza. 1 Nisan kostümü ve oyunda tek 1 Nisan kostümü Kaka Spike. O yüzden benim de en sevdiğim kostüm Kaka Spike. Baksanıza şunu tipe arkadaşlar, bir de bezlenmişler mezlenmişler. <laughs> Efsane bir kostüm. Kaka Spike'ın en iyi olduğu oyun modunun ben sıcak bölge olduğunu düşünüyorum. Gönül isterdi ki bir tane hiper şarjımız olsun ama maalesef hiper şarjımız yok arkadaşlar. O yüzden 9. seviyedeki Spike'ımızla oynayacağız. Devam. Maalesef soygun modu olmadığı için biz de burada sıcak bölgeye girdik. Bu arada karşının Jessie'nin menzili ne uzun ha, yaklaştırmıyor vallahi bizi. Neyse. Bir şekilde ortaya girdik arkadaşlar. Zaten bir kere ortaya girince bu modda geri vermiyorsunuz kolay kolay. Arkadaşlar ultimiz oldu, bakın şimdi vuruyoruz. Tuvalet fırlatıyor ve her yer kaka oluyor abi. <laughs> Vallahi adamları delirttik delirttik. En sevdiğim Spike kostüm benim bu arkadaşlar. Vallahi efsane yapmış Supercell, helal olsun. Oha Çak'a bak nasıl atladı üstümüze oğlum Çak. Sen bizi alabilir misin manyak? Arkadaşlar alırım acaba? Ha, alamadı, tamam. Karşının bu arada Jesse bayağı iyi oynuyor ama diğerleri birazcık garip oynuyor. O yüzden maalesef Jesse maçı kaybedecek. Benim başıma çok kez gelmişti. Şimdi tekrardan ortaya doğru yürüyoruz. Kakaları adamların kafasına fırlatacağız vallahi. Bir de gökkuşağı falan çıkıyor. Efsane yapmışlar. Şu Jessie'nin geleceği yerlere vuruyoruz. Biz Jessie'yi darlarsak zaten maçı her türlü kazanırız bence. Zaten %80'e kadar da getirdik. Buradan da vermemiz imkansız. Oha Çak'a bak, üstümüzden geçti arkadaşlar. Ama o kadar ilerideyiz ki adamların maçı kazanma ihtimali sıfır. Şu ultiyi doldurduk, hop bir daha yolladık tuvaletimizi. Oy adamları değiştik değiştik ya. Spike harbi diyorum aşırı güçlü bir karakter. Yıldız gücümüz sayesinde de mermileri %100 bir şekilde tutturuyoruz. Yani karakterin her şeyi beni cezbediyor valla. Defansı bile var.
Su ortaya girdik son kez ve maçı ya %98'e kaldı, kazanamadık. Evet, maçı gördüğünüz gibi kazandık. Güzel maçtı. Şimdi efsane enderliğe geçiyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olmuşuz zaten. 44 bin vurmuşuz, bayağı iyi. Arkadaşlar benim en sevdiğim efsanevi kostüm. Burada Kırmızı Kral Frank de diyebilirdim. Neden diye soracak olursanız oyunun en nadir kostüm bu arkadaşlar. Mesela Yıldız Çelebi bile oyunlarda görebilirsiniz ama Kırmızı Kral Frank'i görmeniz çok nadir olacak. Ama ben bunun yerine başka bir kostüm seçeceğim. Çünkü olaya nadirlik olarak bakmayacağım. Benim en sevdiğim efsanevi kostüm Thor Bibi. Çünkü bu oyuna ait değil gibi duruyor. Gerçekten efsane bir kostüm yapmışlar ve bu kostümü sevmeyen oyunda var mı bilmiyorum. Harbi diyorum, çok efsane bir kostüm. Özellikle ulti animasyonları ve adamları öldürdüğümüz zaman yıldırım çarpması benim çok hoşuma gidiyor. Bibi de çok sevdiğim bir karakter. Bibi'yi de arkadaşlar savaş topunda deneyeceğiz. Şöyle direkt maçımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi Thor Bibi yine ben buradayım diyen bir kostüm. Çok karizmatik bir kostüm. Sanki farklı oyundan gelmiş gibi duruyor. Şimdi aksiyonumuzu bastık. Şöyle üstüne doğru gidiyoruz. Of of arkadaşlar, adamları yemin ediyorum darma duman ettik abi. Darma duman ettik. Bir de burada gol atar mıyız? Valla aldım topu. Aa, Chester almış. Oğlum vur topu, güzel. 1-0. Arkadaşlar Bibi var ya, aşırı güçlü bir karakter ya. Tam böyle sırlamaya kasma karakteri gibi duruyor. Şimdi hiper şarja basıyoruz. Bastım valla, aksiyona bastım. Şu üstüne doğru gidiyor. Şöyle çakalları bir yakalayalım. Hop ulti de yapıştırdık arkadaşlar. Adamları yine darma duman ettik valla, güzel. At oğlum. Vur vur vur. Chester ne yapıyorsun? Vursana. Allah. Chester'ın dediği hareketlere bak ya. Bizim Mortis'e durmuş adamı izliyor. <laughs> Karşı Fang'e bak, dislike atıyor oğlum. Sen niye şimdi bana dislike attın? Geliyorum ben Fang, bekle. Şu arkadaşlar Fang'i bir öldürelim şurada bir çakal. Dislike atmanın bedelini ödesin abi. Şöyle aksiyona basalım, canımız da olsun. Burada şimdi Chester yapmak istediği hareketi yapacağım ve burada golümü atacağım. Zaten gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olmuşuz. 36.000 vurmuşuz. Bu ne alaka? Neyse arkadaşlar, bir sonraki kostüme geçiyoruz biz. Bu ne alaka bilmiyorum. Son kategorimizde hiper şarj kostümlerinden geliyor. Burada arkadaşlar kesinlikle herkesin fikri ayrılacak. Kimi Godzilla Buzz, kimi Kara Melek Edgar, kimi de Şeytan Mortis seçecek. Ben arkadaşlar bunun bir oylamasını yapmıştım. En çok sevilen Şeytan Mortis çıkmıştı. Yani Kara Melek Edgar'dan fazla seviliyordu. Biz de o yüzden şimdi Şeytan Mortis'le oynayacağız. Arkadaşlar son maçımıza Deniz arkadaşımızı aldık. Siz bu videoyu izlerken Deniz arkadaşımızın da doğum günü olacak bugün. Yorumlara arkadaşlar doğum günü kutlu olsun Deniz yazabilirsiniz. Deniz arkadaşımıza bir sürpriz yapmış oluruz. Bu arada yanımıza kulüpten bir arkadaşımız da geldi. Deniz, eğer burayı izliyorsan doğum günü kutlu olsun kardeşim benim. Oo, karşıya da Şeytan Mortis gelmiş. Çekişmeli maç olacak. Durun bakalım arkadaşlar. Ben takım arkadaşlarıma güveniyorum. Şimdi doğru zaman atlayacağım. Şimdi bir tane de ben de alayım. Şuna bakın. Karşı Şeytan Mortis'i öldürdük. Bir de hiper şarj doldursak bayağı iyi olur. Size kostümün değişimini bir göstermek istiyorum çünkü. Ama birazcık zor gibi. Oo, Deniz'e baksana abi. Adam gitti golü attı valla. Deniz adamsın aslanım benim. Şimdi aksiyonu bir daha basıp dalacağım adamlara. Bekliyoruz. Doğru zaman bekliyoruz. Şimdi Mortis'i şu yolda bir kıstıralım. Mortis oğlum ne yapıyorsun? Bırak Deniz'e bakayım. Onun bugün doğum günü.
Hadi Deniz, ikinci gol de sana at. Kardeşim benim atamadı. Arkadaşlar ben de öldüm. Maç biraz uzarsa bayağı iyi olur. Çünkü hiper şarj olup size göstermek istiyorum. Oğlum bu süte yemin ediyorum yılan gibi ha. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Gel oğlum sütü buraya, tamam. Hiper şarjın dolmasına az kaldı. İnşallah bizimkiler maçı bitirmez. Ben hiper şarj denemek istiyorum çünkü. Hayır hayır atma Deniz attı. Neyse güzel maçtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3'e 1 oynamışız. Şöyle Deniz kardeşimize de like'ını atalım. Arkadaşlar bu sefer değişik bir bitiriş yapacağız. Kostüm hiper şarjını gösteremediğim için burada göstereceğim. Gördüğünüz gibi bastıktan sonra kostümün şekli bayağı bir değişiyor. Kanatları falan çıkıyor. Elini kazması da büyüyor. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoyu da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.